Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncuda Bedwars oynuyoruz. Ee, Bedwars oynarken size yeni skinimi göstereceğim. Abi skinin güzelliğine bak. Arkasında P yazıyor. P yazıyor. Özel skinim. Özel özel. Harika. Aa, oğlum ya önce sen oldun. Ha, bedi kapat. Demir at. Lütfen. Hadi ya. Ha, helal lan. Ama bir atmayı bırak da yani. Ben alabileyim onu. Ha, tamamdır. Al şunları da sen. Ee, şöyle hızlı hızlı yol yapalım. Ee, bu arada skinimi cidden çok beğendim. Siz de yaptırmak isterseniz öyle skin, e, açıklamadan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada bir arkadaşımız yapıyor. Bana özel olarak yaptı, hediye etti. Bu arada özürlü gibi yol yaptım, farkındayım. Ee, şu adam ne yapıyor abi? Abi ne yapıyorsun sen ya? Amacın ne lan? Amacın ne? Ama ben şöyle bir şey yaparsam sana ne yaparsın? Ha, ne oldu? <laughs> Abi adamı ne yaptın ya? Adam adam şu an oyunu silmeli bence. Adam şu an oyunu silsin bence. Abi yatağını azıcık da olsa kapatır insan ya. Aha abi ya of. Hah, aptal gibi öldüm ya cidden bu arada. Bizim base nerede lan? Abi biz nereyiz bu arada? Ha biz Turkuazmışız bu arada abi, senin ellerine falan bak ya, çok güzel. Çok teşekkür ederim ona da buradan. Bu arada az önce şey dedim de yani yaptırmak isterseniz siz de yapabilirsiniz. Siz de ona yazabilirsiniz dedim de şu an yapıyor mu yapmıyor mu hiçbir fikrim yok. Sadece belki yapıyordur diye sizlere söyledim. Yani eğer gelip sor- sorabilirsiniz merak eden varsa veya yaptırma düşüncesi olan varsa. Hmm, çok hızlı konuştum. Biz de şu arkadaşımızın yanına gidelim. Şöyle yol yapanlara çok kanser oluyorum ama ben de yapmayı çok seviyorum ya. Cidden çok eğlenceli oluyor bu arada. Ah, ya kendi önümü kapattım. Hadi bir saniye sonra ver, tamamdır. Şunlardan hemen şunları toplayalım. Bizim adam da toplamış sanırım. Oo güzel, sekiz tane oldu bende. İnşallah bizim adam biz beni kaplar ve bana harcamak zorunda kalmam ben. Aha abi şu adamları bir arkalamam yok mu?
Birini kestim. Ne yapacaksın? Önümü blok mu koyacaksın? Oha abi pingine bak senin. Kanka bu arada sen bayağı pinglisin ha. Tamamdır. Bu arkadaşımızı da kestik güzel bir şekilde. Şurada da bir iki arkadaş var da. Bunlar zor ya, neyse. Canımız da az olmasa, canım az olmasa zaten garanti dalardım da. Şuraları bir tur daha gezeyim o zaman ben. Bu arada bizim base nerede? Ben yine karıştırdım. Bizim base'i gördüğümde gideyim o zaman. Ha, tamam, bizim base orada herhalde. Ee, şunu da alalım hemen hızlı bir şekilde. Hıp hızlı. Bizim adam geliyor. Şunu da alalım, tamamdır. on iki tane yaptım abi. Ben bununla bayağı sağlam kişileri bitiririm yani. Kaç takım bitiririm düşünemiyorum. Şuradan alalım şunları da. Ee, şimdi buna ne alalım? Şunu al abi. Sonra iki tane şundan al. G S tamam. İki tane bitirici pack yaptık abi resmen. Cidden e, adam bitirme peki. Şunları da alalım. Ee, bize başka ne lazım? Kazma. Kazma lazım. Ah bir dakika. Ha bizim adammış lan. Abi korkutuyorsun beni ya. Aa, of. Abi demiri ne yapacaksın? Al işte altınla al. Altın vereceğim sana. Demirle alıyorsun ya. Ee, hadi. Bu arada lütfen videomuza destek vermek için like atmayı unutmayın. Ee, like atmak çok zor bir şey değil. Ama etkisi çok büyük. Cidden çok büyük. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ee, şunu da şuraya alalım. Cidden ama bu arada eğer kanalıma bakarsanız bunu fark edersiniz. Ee, aşırı aşırı az izleniyor. Ee, şunu da alalım o zaman. Cidden bunu bir şey yapamaz mıyız ya? Şu an mesela bir şeyler yapsanız abi. Hala görünmezim, hala görünmezim. Abi ha lan bizim adammış. <laughs> Ya üf. Abi boşuna şimdi eşyalarımı harcadım ben. Niye kırdın ki sen bunları? Ee, yeşil duruyor. Ha, yok yeşil durmuyor pardon. Ee, tamamen yanlış telaffuz ettim. Ee, burada kaç tane oldu? Abi şuna bir keskinlik bas. Ha, tamam varmış keskinliğimiz. Ya şunu atayım o zaman ya. Onunla uğraşamam şu an.
Aa, turuncu da kırdılar, tamam. Bize sadece pembe kaldı. Benim de zaten bir tane bir tane eşyam var. Hmm, şimdi pembe nerede lan? Gösterin lan bana. Gösterin lan bana. Abi o yaptı abi. Abi tamam tamam, bekleyin, hallediyorum. Hemen hızlı bir şekilde. Demek bu yaptı ha. Demek bu yaptı ha. Demek bu kırdı lan sizi. Abi şu an neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Aptal gibi işimi uzatıyorum ama. Of. Şu adama görünmemem lazım. Kim kırdı lan bizi diyor adam şu an anlık. Bye bye. Öptüm bye. Aha adam geldi. Ha bizim adam, tamam. Abi bizim adam beni aşırı korkutuyor bu arada ya. Kankacım neden yapıyorsun ya? Ben geliyorum falan yaz chat'e bir dahakine, olur mu? Ben geliyorum korkma yaz. Ya üf. Ya uf, şöyle yapıvereceksin ya. Bak kanka bak şöyle bak. Bu taktiktir bak. Neyse sen de büyük adam olunca öğrenirsin. Aha öldürdüm. Yeah boy. Şimdi öbür arkadaş nerede? O nereye saklandı? Aha. Hayır hayır ölmeyeceğim. Aa öldüm. Neyse sorun yok. Yes be. İşte bu be. Abi şu skinin güzelliğine bakın ya. Arkasında P yazıyor. Arkasında P yazan hiç skin gördünüz mü? Şunun önüne bakın ya, cidden çok hoş. Neyse gençler, bu video bu kadardı o zaman. Ee, daha güzel videolar görüşmek üzere. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bir dakika. Açıklamada Discord sunucumuz mevcut. Ee, Texture Pack'im de mevcut. Texture Pack'im bu arada bayağı güzel. İsterseniz videoyu tekrardan geri sarıp e, bakabilirsiniz. Kılıçlar falan efsane bu arada. E, Diamond şeyleri de göstermek isterdim ama zaten yani güzel olan kısımları Diamond. E, kanalıma giderseniz eğer e, mesela elmas kılıç falan abi yeşil harika ya. Onu nereden görebilirim? Aha bak şurada var. Abi şu elmas kılıcın güzelliğine bakın. Bir de eline aldığında daha da harika bir şey oluyor. E, neyse o zaman bu video bu kadardı. Skinin bu arada efsane. Hoşçakalın. Bay bay.